Evet, yeni bir güncelleme var. Hadi gelin bakalım bir kontrol edelim. Dünya Kupası'na özel olarak Yeşil Düello diye bir şey geldi. Şimdi program geçişinde bu tarz ödüllerin hepsini alabiliriz. Altta da takım oluşturma seçenekleri var. dört kişiyle takım olup bu ödülleri hızlı bir şekilde alabilirsiniz. Eğitim kılavuzu bölümünden de buradaki görevleri tamamlayarak daha hızlı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Ayrıca karakterinizin üzerine basarsanız ona hani kıyafetleri görebilirsiniz kı-, e, şeyin üzerine basarak. Ve ayrıca tüm ödüller de zaten sadece kıyafetten oluşmakta. Bir tane de açıyorum. Yani değişen bir şey olmadı. Ayrıca hani buradan şeyi açarsak da, e, şey değişiyor, yani puanımız artmaya devam ediyor. Buradan da dediğim gibi kıyafetleri görebiliriz. Sevimli Tavşan Dedektif diye bir tane yeni kıyafetimiz var. Hemen efektine bakalım ve bu arada şu an kanalımda bu kıyafetin çekilişi var. Ee, isterseniz bunun da çekilişine katılıp belki kazanma şansınız var. Yani bence kazanma şansınız var. Bunu mutlaka bir deneyin diyorum. A V M'de ise Dubai Hayaleti diye bir şey var. Tıbbi çiplerin koleksiyoner ve Drog-, Dragon genel sürümü ve fare muhafızının da aynı şekilde Dragon ve efsanevi sürümleri var. Ayrıca Galaktik, e, gelgit sesi pardon öyle diye bir tane şey de var. Galaktik de diğeri değil mi? Neyse. Bu tarz kıyafet var. Ee, bir tane de açıyoruz. Oğlum çok güzel bir şey çıktı sandım. Karnaval girişi diye bir şey var. Her gün oyuna girerek, yani toplamda on dört gün oyuna girerek bu zengin ödülleri kazanabilirsiniz. Spor kart basma. Sağ taraftaki ödül, e, görevleri yaparak soldaki ödülleri alıyorsunuz ve burada kalp nabzı diye mobilya kutusu var. Gerçekten çok sevdiğim mobilyalar var. Bu arada sesim biraz kötü, bunun için de özür diliyorum. Ve beklenen şey mantar alev makinesi Dragon General sürümü de çelik kalkan, e, sürümleriyle beraber geldi. Burada asıl dikkatimi çekti, çeken şey, e, mesela şurada surf tar-, e, tah-, tahtaları, ha konuşamadım pardon. Surf tahtaları. Oğlum ben bunu söylerken niye zorlanıyorum? Neyse işte bunlar var ve tat perisi kıyafetleri falan var. Gerçekten çok güzel. Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkesten inşallah buna çıkar ve gerçekten ben benim de açacağım şeyler. Yani içindeki şeyler bayağı güzel. Biyot sürümleri, alev makinesi sürümleri falan işte her şey var. Çelik kalkan, sonra başka tat perisi kıyafeti. Onun dışında zaten ekstradan bir şey yok. Ama çok güzel ya. Dragon alev makinesi bir tane çıksa fena olmaz.
Burada bir sürü paket var. Bazı paketlerin içinde fitler var. Gerçek para karşılığı satın alınabiliyor. Şanslı indirim çantası. Yine galiba bir ödül havuzu. Ödül havuzu, havuzunu kendimiz belirliyoruz. Çok da bunun üstünde durmama gerek yok. Ticaret bonusları. Ha, şu an bu Dragon göre sürüm biri almış bile lan. Ee, Dragon sürümlerden biri alırsanız olasılıkla bütün altınlarınız size geri iade edilebilir. Bu da böyle bir şey. Çift eğitim. Şöyle ikili eğitimi tıklayayım. Arkadaşı davet edelim. Bakalım. Hmm. Çok güzel bir şey yok. Karavan market. Ha. İşte Tatlım Partisi mobilya kutusu var bu sefer. Çok şeker pembiş pembiş kızlara göre olan şeyler var. Ee, bakayım böyle daha güzel, böyle güzel havalı bir şey var mı? Yokmuş. Ama bunu yine de açmam lazım. Ve formül geliştirme indirimi diye bir şey varmış. İzlediğiniz için teşekkür ederim.